Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Barış'la birlikte ateş ve su oyunu oynuyoruz. Evet Barış, sen nesin burada? Ateşsin değil mi?
Evet.
Ben su olacağım arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ki bu videolardan daha gelmeye devam etsin arkadaşlar.
Oğlum ne oldu lan?
Bu arada Instagram hesabımı takip edin. Bir de Doğu Medya hesabını takip edin arkadaşlar. Oradan da car parking videoları paylaşacağım. Hani kurucusu benim, bunlar da üyeleri Semih'le birlikte. Bir dahaki videoda belki e, üç beş video sonra Semih'le birlikte Ateş ve Su oyununa devam edeceğiz. Bu bölümde Barış var. İlk e, Ateş ve Su e, o videom bu. Evet başlıyoruz.
Evet.
Uzatmayalım başka.
O klavye gitti.
Dur tamam. Hadi başlıyoruz.
Klavye gitti. Heh baş tamam.
Geldi hadi.
Gel gel. Sen sen devam et.
Bu bölüm bayağı zor yani.
Sen devam et, ben geliyorum arkandan.
Suyum ben. Ben birkaç bölüm falan atladım. Bir yirmi beş bölüm falan atladım ama hani bilmiyorum yanacak mıyız? Tekte atarız belki. Ya zamanı boş verelim. Elmasları da boş verelim ama yeter ki yapalım bu oyunu. Ben oynarken çok sinirleniyorum, tamam mı? Bak almaya çalış elmasları.
Oğlum sen beni sen beni küçük mü sandın?
Bu niye açıyorum ben bunu ne?
Niye çıkmadı ben onu görmedim. Çıkmıyor. Bakın.
Dur ben anlamadım bunu. He tamam. Sen gel buraya. Açma onları. Bir dakika. Dur ben kafa gitti bende, bir dakika.
Ya ben bak. E sen orada bekle.
He gel buraya. Bak böyle buradan çık, böyle gel. Bak yaptığım hareketi yap, aynısını yap.
Tamam sen. Ya biliyorum ben ne olacağını da sen yanlış yaptın bir şey.
Hayır, onları açmak için. Bir dakika.
Yanlış yaptın yanlış.
Hayır bir dakika, şuraya açacaktım.
Aç şöyle yapamazsın. Ha.
Şöyle yapacağız.
Ha hazır.
Zekalar konuşacak bu yarışmada.
<laughs>
Ya mal mısın?
Ya ne yapayım ne yapayım? Ben sen orada bekledim.
Bak oyna bak, ben çok sinirleniyorum bu oyunda bak. Lütfen oyna, tamam mı?
<laughs> Başlat başlat.
Bak. Bak sen buraya geleceksin, ben mavi gideceğim işte, zor bir şey yok bunda.
Yani zor bir şey yok da sen yanlış yaptın biraz.
Mal ne yanlış yaptım, sen yandın orada.
Sen yanlış yaptın sen sen.
Ya oğlum biz aynı şeyde gittik. Sen yanlış yaptın orada. Biraz çok bağırıyorum evet, kabul ediyorum.
Sen bağırsan olacak.
Ama
Hayvan.
bak yaptı, bak güzel oyna bak, tamam mı?
Ya sen bana nasıl söyledin? Çocuk, cinki çocuk biz biz. <laughs> Sonra evde eğleniyor. <laughs>
Tamam hadi devam et. Bak aynı hareketi yap bak, geçemezsen bana söyle. Ne yapıyorsun oğlum, gelsene buradan atla.
Bak hayır hayır bak. Şurayı indir bak.
Ya Barış sen buradan geleceksin, atlayacaksın buraya geleceksin işte.
Şu, şurayı indir indir. Burana sıkacaksın salak.
Abi ne?
Sen de diğerini indir. Nasıl çıkacaksın? Nasıl ineceksin diyecektim özür. Ha.
Aynısını ben yaptım. Sen bak atlama bak. Yavaşça gel buraya. Yavaşça gel. Zıpla. Zıp, bir daha zıpla. Aferin lan. Başardın Allah'tan. Ben şimdi ne yapacağım? Buraya mı çıkmam lazım bir daha?
Hayır. Aha.
Hadi canım ben çıkamam oğlum oraya.
Koyacaksın. Ne çıkamaz ya.
Oha çıkılıyormuş lan. Tamam. Yok çıkılmıyor.
Ben çıkayım sana yine.
La yok la çıkıl. Aha. Çıktım. Vallahi çıkamam zannettim ama çıktım arkadaşlar.
Acıma.
Yani beğenin bu hareketten sonra beğenin.
Acıma. Acıma acıma.
Gördük.
Acıma acıma.
Bir kere yandık bunda ama
Şimdi yanacak bize <laughs> tak diye.
yani saniye kötüydü. Elmaslar iyi.
Ya sen saniye de iyidir.
Aynen elmaslar iyi. Saniye kötü, zaman kötü yani.
Ya.
Saniye demeyelim ona, zaman diyelim. bir dakika kırk bir saniyede bitirdik. Bunları hep ben atladım. Ee, buna girelim.
Kilitli lan oradan.
Bak şimdi adam gibi oyna, sen neresin? Dur bir dakika, dur bir dakika, çözmemiz lazım ilk önce. Bir yere gitme. Bu ne işe yarıyor şimdi?
He.
Bu bunları açıyor.
Kapatma. Kapatma. Aç onu sen aç.
Ha, bu budur, buraları açıyor.
Tamam.
Bu ne işe yarıyor?
Ah.
Tamam gel sen buraya şimdi, benim kapımı açmaya yok. Burayı açmaya çalışacaksın.
Ya yanlış.
Evet gel buraya.
Oğlum görmüyorum ki ben seni. Ha.
Zıpla.
As.
Açmaya çalış. Tamam. Benim kapımı açmaya çalıştı.
Sen benim kapımı kapattın şimdi.
Ne?
Kapattın kapımı.
Dur kapıları bir daha açayım bir dakika.
Ya abi ya ben sana diyorum ya. Boyuna boyuna başka yerlere olsun.
Buralarımı açacağım. Aynen gel.
Yine ya kapattın. Sarıyı şimdi yeşil aç şimdi yeşil aç.
Oğlum ay. Yeş emin misin?
Evet yeşil açacaksın.
Oğlum senin aklına uyuyoruz ama. Hadi bakayım.
Ha adam o.
Geç.
Düşüyor.
Buraya gel. Atla buradan. Bir yapı vereyim mi?
Dur yaparım ben.
Dur dur. Bana bırak. Bana bırak. Bir dakika. Buradan atlıyorsun da buraya niye atlayamıyorsun? Ben onu anlamadım. Aha.
Tanıyor.
Tamam hadi. Hadi git. Şu ne işe yarıyor? Şuna git bak. Ha tamam bir dakika. Sen ben bir daha burayı açmaya çalışacağım galiba. Sen oradan ayrılma.
Ya sen yanlış yapmışsın.
Bir dakika ayrılma oradan. Beyazların kilidi. Ha tamam.
Tamam açtın şimdi sen.
Dur bir dakika ben geri geleceğim oraya. Daha iyi bir dakika bir dakika bir dakika. Ya niye böyle oldu ben anlamadım bir dakika.
Hayır sen şimdi beyazları aç.
Şu beyazı yanlış açtım bir dakika. Ha gel.
Tamam ben geliyorum.
Gel.
Aç şimdi bir daha beyazı.
He tamam. Da şunu almamız lazım. Nasıl alacağız? Zıpla.
Onu al, onu.
Zıpla oradan. Çıkarsın inşallah. Aferin lan. Bir dakika, şu beyazı almaya çalışacağız. Bir, e, beyazı yeniden aç.
Hayır.
Aç.
Pembe açacağım.
Aç aç sen şunu aç.
Yanlış ya yanlış yaptın sen.
Tamam. Kapat bir daha.
Ha ha ha.
Bu tarafa döndür.
Acaba. Ha.
Yeşil aç şimdi. Beyazı almamız lazım abi. Elmas elmas. Kapat. Böyle bak. Aklını kullanacaksın yani.
Evet, tabii tabii.
İndir. Kap aç bir daha. Şurayı açsana Barış. Şuradan nasıl geçeceğim ben? Açsana.
Üç dakika olmuş. Adam da hala yapıyor. Dişini ye.
Hadi.
Yeşil niye atmıyor?
Pembe aç. Pembe aç.
Lan pembe ne alaka?
Ne alaka? Ne alaka? Senin aklını...
Ya küfür yok, küfür yok. Neyse şöyle kapatayım ben.
Hadi.
Kapatayım dur, kapatıp geleyim.
Ya hadi bir şey olmaz ondan hadi.
Ya ceza yap.
Zaman gidecek hadi.
Zaman gitmesi tamam.
Ya hadi hadi. Şu kamerayı biraz daha düzelteyim arkadaşlar. Yeni sivetim. Sivet deniyor değil mi bunlara? Ve, e, zaman yok bunda yani.
Bak zaman yok.
üç dakikada bitirdik. Ama kötü bir zaman ama yine de hallettik. Şunu yapalım. Yeni sivetim arkadaşlar. Yeni yeni logomuz.
Yeni logomuz.
Aynen. Bayağı zor yani bu.
Abi çok kolay.
Ya neye kolay ya?
Sen sağdan git, ben soldan.
Ee, sen buradan geleceksin galiba. Hayır hayır bir dakika ben gideceğim oraya.
Hayır ben ben oraya gideceğim.
Eğer kaybetseydim var ya. Dur lan. Bir dakika.
Ya çok sıkışıyor.
Bak bekle beni bir bekle bak. İlk önce bir anlamaya çalışalım neyin ne olduğunu.
Ah paramtı.
Neyin ne olduğunu anlamaya çalışalım.
Ya oraya atıp
Ben mal gibi atlama her şeye.
O mal dedi. Linç edin arkadaşlar, linç. Linç at.
Ne işe yarıyor?
Şimdi yukarı çıkacağız.
Hmm.
Yukarıdan al.
Elmasını almaya çalışsan. Atla atla.
Ya Berat karışma sen.
Dur dur bırak bırak.
Ya
Bir dakika bırak. Ya bırak bırak. Of. Barış yapma yapma ya.
ben seninkine yap, ben seninkini yapıyorum. Benimkini yapmıyorum.
Dur dur sinirim bozuldu.
Ay sinirim bozuldu. Ya hadi be, bir iş yapamıyorsun ya.
Dur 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 dur.
Heh. Acemi.
Aldım aldım tamam.
Bırak eseni. Şimdi gider.
Bir dakika.
Ha, sen şimdi e, yeşili ben mi açacağım?
Of.
Şuradan yanlış ki atladım ya.
Ben yaparım, sen bırak bana yaparım.
Tamam. İnşallah yaparsın.
Şimdi yeşili açacağım.
Ben galiba oraya gitmeyeceğim ya.
Ben yeşili, evet oraya gideceksin. Yeşil açacaksın. Ben de şey yapacağım.
Anlatma da yap.
La beyazı niye açıyorsun sen?
Neyi açacaktım bak.
Ha.
Hadi. Hadi. Atlayacaksan şuradan atla bak. Tamam mı bak. Bana bak, şuradan atlayacaksan oradan atla. Buradan zıplarsın.
Yaparım. Yaparım da.
Atla. Ben atlayayım mı? Ben atlayayım mı?
Ya of.
Al.
O zaman ne oynuyorum ben burada? Niçin oynuyorum?
Hadi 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 koçum, hadi koçum. Aferin lan, yapabildin. Tek seferde yaptım. Şimdi bak güzel, bak güzel atla bak.
Aa.
Dur ben atlayayım sana, ben buradan atlayayım. Ben bırak.
Bir dakika.
Oh be son. Dur senin e, elmasın var galiba orada.
Hayır elmasım yok.
Elmasın var senin orada. Ben görüyorum buradan.
Yok. La yok dedim elmas.
O zaman oradan atlanmıyor abi. De nasıl geçeceğiz oraya?
Geçmeyeceksin.
Mal bunu nasıl açacaksın?
Tamam bu zıplayacaksın sonra hemen.
Ya zıplanmıyor işte, ben kaç defa denedim onu.
Dur bak yapacağım, yapacağım sana şu. Bak. Heh, at.
İlk önce ondan atlamaya çalış. Aferin lan. At, aferin lan. Aç şimdi onu. Tamam tamam gel. Yanma lütfen lütfen. <laughs> Ya nasıl mallıktır bu ya?
Salak. Sen salaksın.
Abi kolay kolay giriyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Oğlum bizim.
Dur dur bak. Dur bir dakika. Dur dur.
Aç sen.
Bak lütfen yanma bak. Lütfen yanma.
Parmağım kopar.
Bak bu hissi kimse yaşayamaz. Bak lütfen öyle yapma bak. Lütfen diyorum.
<laughs>
Bak ben yapayım mı? Geçerim bak ben sana.
Hayır ya.
Sen buraya geçmeye çalış.
Acemi ya.
Ya Barış.
Peki. Oğlum biz.
Dur ben geçivereceğim sana.
Oğlum biz küçücük müyüz lan?
Hadi hadi.
Dur ben yapıvereyim sana.
Geç diyeceğim de sen sudan geçemezsin ya. Ben yapıvereyim diyeceğim. Lütfen lütfen yap Barış şimdi. Lütfen yap. Hadi hadi hadi.
Ya bağırma, ne bağırıyorsun?
Ya. Tamam bağırmayacağım.
Salak nesin sen ya?
Barış yapma yapma.
Ya ne yapayım oğlum?
Geç şunu geç.
Yapamıyorum Allah Allah. Gel kolay sen gel yap. Aç şunu.
Tamam yapacağım şimdi. Bekle.
Şimdi Tarzan gibi zıplasan da olmuyor işte.
Gel gel buraya.
Sen yap.
Ya niye zıplamıyor? Bir dakika oradan zıplayacağım. Burası çok kısa abi ya. Sen e, suyu al. Bir dakika.
İyi bakalım.
Bir dakika ben sana yapıvereceğim abi. Burası aslında kolay. Klavyeden kolay da bilgisayarın kendi klavyesi e, üst kısmı zor.
E çok kolay ya.
Bir dakika.
Benim için şurada tutturdum kendimi. Tasası gibi.
Bir dakika ben sana eğer yapamayalım. Al şunu yap. Sen nasıl yaptın ilk, ikinci, birincisinde?
Ya ya fuck.
İlk yaptığında?
Ya acemilik değil bu.
Burası olmazsa eğer bir dahakine e, bu, bu bunu da yapamazsak bir dahakine geçeceğiz.
Ben
Bu zor, bayağı zor yani.
aç aç.
Bu nasıl yapacak abi?
Aç aç. Şimdi geriliyorsun, geriliyorsun, geriliyorsun.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Şu bak.
Yok abi bu zor. Bunu e, uğraşmayalım bununla.
Ya uğraşma.
Şunu yapalım. Buradakiler kolay.
Zamansız. Hadi be ama.
Nereden biliyorsun o zaman? Aa, bu mantık istiyor biraz.
Aa, hep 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 su yapmış, hep su yapmış.
O mantık varsa tabii.
Hep su yapmış, hep su yapmış.
Atla. Hayır hayır.
Hep.
Gerçek gerçek gerçek.
Dur yapacağım biliyorum ben.
Bir dakika. Buradan at, oradan atlama. Orada senin işin yok.
Ne işim yok.
Senin işin yok burada. Nereye gidiyorsun sen? Burası benim işim. Sen buradan atlamaya çalış. Bir dakika dur.
Oğlum yine yanlış yaptım.
Dur dur ben yapıvereceğim. Bir dakika anlayacağım. Bir dakika. Burası ne işe yarıyor? Tamam. Ee, gel böyle.
Oğlum sen oraya niye çarptın?
Bir dakika.
Gidip, gidip de suya atlama.
Ha. Senin işin burada bak, kırmızı var.
Ya, her kırmızı olan yere gidiyor mu?
Sen şimdi buradan atlamaya çalış.
Ben.
Buradan geçmeye çalış. Yavaşça. Aa, in burada. Ya niye atlıyorsun?
Ya tutmuyor, tutmuyor ya.
Dur ben kayı vereceğim sana.
Tut.
Abi bak seni hep senin yüzünden yeniyoruz. Bir dakika. Elleme, elleme.
Çıldırıyorum. <laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Direkt atladım. <laughs> Ya ne yapayım ya?
Yapma Barış, elleme bak sinirleniyorum ha.
Yapma bunu. Bunu yapma. Allah, bu çok zor.
Bak kolay bak.
Tek atla şu.
Ya niye atlamıyorsun?
Bağırma, ne bağırıyorsun oğlum?
Ya dur ya, şunu yapamadım ya.
<laughs> Şey, şey neredeydi ya?
Her girişte öyle ya.
Kutsal damacana var ya. <laughs> Bağırma lan milletin içinde. O çok komik.
Şunu yapamadım ya.
Hadi be. Ya ama şuradan ha.
Oh be.
Tamam buraya gerisi bana bırakma, bırakma.
Şu yeşile bak. Yeşile dikkat et.
Bırakma, bırakma, bırakma. Sen bana...
Bak yeşile dikkat et.
Geç oraya kadar geç, ben geç.
Geç sen yeşile dikkat et.
Lan oğlum yenilir şimdi bağırırsın.
Ya. Bir dakika.
Dikkatli ol.
Ee, senin. Tamam.
Tamam tamam. Onu at.
Ya ne yapıyorsun?
Ben dokunmadım, sen dokundun.
Ya sen yaptın onu.
Hayır dokunmadım.
Ya sen yaptın onu ya. Of ya, ben böyle giderken bu buraya nasıl geldi?
Dokunmadım. Bilmem, ben dokunmadım. Bak klavye zıplıyor.
Elleme, hayır elleme.
Barış elleme bak. Vallahi sinirleniyorum.
Ya hayır ya, ellemedim ben. Mal nedir la bu?
Barış lütfen elleme lütfen.
Ellemiyorum ya.
Lütfen bak ben bu oyuna çok sinirleniyorum.
Ellemiyorum. Bak nedir ya? Ah.
Güne geldim.
Ah. Ah.
Ya nasıl nasıl?
Neyse ne yapayım.
Nasıl ya?
Git başkasını aç, git başkasını aç. Ben gıcık etme.
Hayır hayır yapacağım abi, ben bunu yapacağım.
E ne yaparsın? Hadi.
Ya tek de yapacağız abi.
Ne yapıyorsun?
Ya elleme elleme şunu. Tamam sen suyu yapmaya çalış. Geç suyu yapmaya çalış.
Tamam.
Yapmaya çalışsana buradan suyu.
Ha suyu. Suda.
Ya nasıl ya nasıl ya? Dur arkadaşlar bu sefer gerçekten bu sefer son.
Oğlum kaç dakika oldu lan? Ben geçiyorum şöyle.
Yaptık.
Dur onu, aç, onu açmam lazım da açamıyorum.
Ah yaptık yaptık. Bak çok dikkatli ol bak.
Göster. Göster.
Dur dur. Sen nereye gidiyorsun? Sen burayı açmaya çalışsana ilk önce.
Orayı nasıl açacağım? Burayı basılması lazım.
Ya sen geçsen oraya, onu açmaya çalış. Ben geçeceğim oradan, bunu alacağım. Korkmana gerek yok eğer yanmazsan.
Ne korkacağım ya? Biz tek, tek Allah'tan korkarız kardeş.
Barış bak oyalanma lütfen. Oyalanma lütfen.
Dur. Dur be ya aman. La oğlum sal.
Bırak bana, sal bana, sal bana.
Dur de. Dur oğlum bırak ya.
Sal bana. Aferin.
Sal bana diyor bir de ya. Salayım sen o zaman.
Ee, sen gel. Bir daha gel. İn oradan. Oo bir dakika.
Yine salaklık yaptım.
Bir dakika bir dakika.
Niye çıkmadın sen geri?
Buradan nasıl çıkacağız?
Kaza kaza. Ya oğlum çıkacağım ben bir daha açacağım sen dur be.
Ee, burayı nasıl açacağız? Onu şey yapıyorum. Sen aç benim şeyimi aç. Benim şeyimi açmaya git.
Mantık yok mantık.
Ya hadi.
Dur be.
Aferin lan.
Ne aferin lan. Tüm biz aferin.
Bir, dur lan dur.
Oğlum bu çıkmadı ki.
Lan çıkamadım. Kapat. Sen buradan çıkabilecek misin? Buradan.
La oğlum aşağı ineceğim. Sen çıkacaksın oradan. Zıplayıp buraya atlayacaksın.
Nasıl lan?
La mantık yok çocukta ya.
Lan mal. Senin buraya geçmen için burayı açmamız lazım. Yani burayı.
Evet.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Yine mantık yok.
Ha.
Çık çık ya. Çıldıracağım ya. Ya oğlum.
Buradan atlayacaktık galiba. Dur. Bir daha yapacağız. Bunu bir daha yapacağız. En, end değil mi? Retry.
Hayır, treye gidiyoruz.
Şimdi bak sen oynatma yerine. Oynatma yerine. Eğer e, bu bölüm son arkadaşlar.
Yapamazsak gidiyoruz.
Hayır. E, video çok uzun sürdü galiba.
Bitti.
Ee, ben burada bekleyeceğim. Sen aşağı inmeni bekleyeceksin. Tamam mı?
Su.
Bir dakika, bir dakika. Dur dur. Nereye?
Ben su aşağı iniyorum.
Ha. Ya nasıl oluyor?
Ya boş ver, kapatalım ya. Daha
Hayır bir dakika ya. Abi yapacaksın, sen niye pes ediyorsun? Ya oynatma yerine. Bir dakika, bir dakika. Ya nasıl nasıl ya, pause'a basıyorum ya. Pause ne alaka? Barış sen niye oynuyorsun? Bak oynatma dediğim takdirde oynatıyorsun.
oynatmıyorum işte, durdu.
Dur ben burada yerimi oynatmayacağım. Ee, in aşağıya. Bunu açmaya çalış benim için. Aynen. Hayır bir dakika.
Doğru doğru.
Bir dakika. Yeşili açmamız için nasıl olacak?
Tamam, ben sen aşağı ineceksin tekrar. Yeşile basacaksın. Ben yeşil.
Ya sen mor açacaksın, buraya açacaksın ya. Tamam yeşil, bunu açmak için yeşile basacağız. Kim çıkacak oraya o zaman bir daha?
Oraya kim çıkacak var. Dur bakalım dur.
Bir dakika ben oraya atlamaya çalışacağım. Tamam tamam hadi hadi çabuk yap çabuk.
Oğlum nasıl çabuk?
Çabuk yap.
Ya Berat basamam basamam. Nasıl basacaksın tekrar?
Aynen lan ben niye hareket ediyorum? Da bir daha nasıl çıkacağız oraya? Of sorun işte arkadaşlar. Bir bölüm daha yapalım, ondan sonra iptal edeceğiz artık. Enter değil mi? Yani mallığımız yüzünden yapamadık. Bunu yapmıştık.
Ya ne malı ya?
Şunu yapalım. Şunu yapalım.
Acemilik bu ya.
Ya abi.
Ha bu kolaymış lan. Ben ateşi tekrar.
Bu zor abi. Bunu ben yaptım, zor. Bu da zor.
Ne zor. Ya oğlum ne zor ya.
Zor zor abi zor. Şunu yapmamışız galiba. Bunu yapalım. Onun ne oldu ne oldu?
Acemi işte acemi. Değil.
Heh bu kolay.
Değil. For çocuğu. <laughs> Ateş mi?
Ya ben e, a, suya bir daha geçeceğim.
Ateş oğlum başlasana.
Suya ben bir daha... Dur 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 ben aç vereceğim sana oraya.
Korktum lan.
Geç.
Oğlum orada sen gideceksin galiba ya. Niye açtın sen onu tekrar?
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben şunları alayım. Bir dakika.
Tamam tamam aç şunu.
Bir dakika.
Allah.
Git oraya aç. Oraya aç ver bana. Oraya aç ver. Geri gelsen buradan geç bir daha. Zıplasana. Buraya gel. Geç. Geç. Abi yol niye yol veriyorsun?
Berat çık sen çık Allah'ım ya. Bir saatten bir iş yaptırıyor ya.
Tamam bak gerçekten kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika olmuş.
Şunu şunu şunu.
Dur bu bölüm son.
Açma sen benim şeyimi.
Bu bölüm son bir dakika.
Aç sen aç aç aç. Ben de seni açacağım dur.
Bu bölüm son bir dakika. Tamam ben geçiyorum.
Gel sen.
Geç.
Son bir tane daha geç.
Lütfen lütfen yanma. Tamam.
Yanmaz yanmaz.
Hadi geç sen. Yavaş.
Korkma.
Ya Barış.
Bağırma. Ne bağırıyorsun sen? Yan bağırma.
Ya sen niye?
Kulağım gitti ya gitti.
Bak ne güzel yapmışız, ne güzel. Ne güzel yanmışız. Niye yanıyorsun orada?
Aa dizim gitti, dizim gitti, dizim gitti, dizim gitti, dizim gitti.
Ne güzel yanmışız. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben geçeceğim sonra oraya.
İyi oldu sana.
Ben geçeceğim sonra oraya.
Artist asamalar ne tersissin? Artist.
Hayır ben geçeceğim sonra. Ben ne güzel geçmişim. Yalvarıyorum orada.
Dizim gitti lan, sus lan.
Güzel güzel geç diye.
Şimdi sen eğleneceksin belki. Ben sana vurayım o zaman. Ne olacak aslan?
Bu ne işe yarıyor?
Gerizekalı niye kapatıyorsun ben de? Mal mı ya? Lan aç aç.
Siktir, has siktir, dur. Pardon pardon.
Ya bir de diyorsun ki ee, ne oldu?
Ya atladım oradan, kusura bakma.
Fuar çocuğu seni. Hadi be.
Hadi. Bu bölüm son. Bak güzel yap bak lütfen. Gel lütfen gel. Yavaş çek. Sen ilk, ilk geç sen. Dur ben geçireyim sana.
Geçsene.
Ya pas, niye pas basıyorsun ya? Çok kısa değil mi bu ya?
Ya basmayacaksın. Dokun bırakacaksın.
Dur.
Dokun bırakacaksın.
Ya mal mal hareketler ne yapıyorum ya? Dur.
Mal olduğundan mı?
Gel gel. Gel çabuk. Fazla konuşma. Gel gel gel. Dur.
Ben dokunmuyorum. Heh tamamdır aslan. Hadi bırak bana kes ben de.
Oh be. Bak bak adam gibi geç.
Onu sen yap, onu sen yap, onu sen yap.
Has. Ee, bir dakika.
Yani bu da zor.
Benim buraya geç. Dur. Elmasları siktir et. Bir dakika. Dur, al şunu al şunu.
Tövbe estağfurullah.
Ben niye alıyorum bunu? Dur dur. Ha. Bunu bana ver. Çünkü bu siktir et elmasları. Ee, burayı bu bölümü ben yapacağım. Ondan sonra videonun finalini yaparız. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen.
Evet, <laughs> bitti.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sonda bir salakça bir şeyler yaptık ama görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.